Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çöp adam oynayacağız abi. En korktuğumuz turnuva. Çılgın zorluk final. Bunlar bir yıldız zaten. 2. Villo 2. 9 yıldızlıklarla kapıştım. Bunlar 10. Mesela bak. Evet. Şimdiki hacker. İşte görmüş olduğunuz gibi Hackerx'i yenebilmek için burada Spartan çekiyorum. Kalemiz altı. Tamam.
Neden?
Ve o zaman her zaman
Kız gibi.
Oha, adamın şeyine bak. Yuh. Kanka ben böyle şey görmedim ya. Bu ne? Adamın acaba kılıççısı nasıl? Merak ediyorum. Adamın kılıççısı nasıl ya? Merak ediyorum. Onu gerçekten mi? Dev büyüklükte benim kılıççıyla aynı kask ve lav kılıcı. Bu ne kardeş? Madencileri de değişik. Bu ne kardeş? Minik küçük okçu. Abi çok komik.
Aa, kafasına ok saplanmış gibi.
Bak. Oğlum bu ne?
Abi bir kalp götürüyorlar.
Ben onları çok çok kolay götürüyorum.
Bir kalp götürüyorlar.
Kardeşim de var yanımda. Kardeşimle oynuyoruz. Bugün özellikler aldım. Yedek madeni basabiliriz.
Adamın bir bilseniz adamın okçuları çok minnak.
Abi bir de benim kalem onun.
Spartan'ı da çok güçlü.
Abi bu ne? Spartan, Love Kask, Vampir Kalkan ve Voltanik Mızrak.
Mızrak.
Bu ne ya?
İlk dünyanın en güçlüsü olabilir.
Zaten Hacker en güçlüsü İbrahim. Aa, ben bunu yenemem ya.
Cidden abi. Neden?
Kanka ben şey yenemem.
Neye?
Bir benim orduya bak, bir de onun orduya bak. Kanka adam vallahi hacker.
Ne diyor?
Sihirli zombi çağırdı. Kanka bu bayağı bir süre sürebilir. En çok yarım saat.
20 mücevherim var.
Sonra hata geçti orada.
İbo zombiler zaten hep hata geçiyor. Bak mal gibi adama yürüyecek bak.
Kaç.
Mal gibi adam böyle.
Can götürüyor.
Eşek ya. Can götürmüyor. Bak adam sadece yürüyor. Exe çünkü. Aslında Spartan ordusu ya. Benim Allah adam. Gerçekten exe. Atağa geçti. Ne bakıcı. Oha.
Mızrak. Mızrak var abi.
Buz. Ben kaleye geçsem iyi olur. Abi ben. Lan.
Ne yaptı?
Bekle.
Spartan.
Altın okçu çağırdı.
Cidden çok kalp götürüyorlar. İşimiz bitti.
Sus ya. Yenildik. %100. Yok ya.
Emir hacker ile Emir hacker ile çabuk.
Kanka hacker X'e bayağı bir güçlü. Adama bak ya. Emir de geldi kardeşim.
Madenci
Emir madencileri var, okçuları var. Aha hata geçti. Abi adam bana 52 vuruyor.
ben
Ben seni dolduruyorum. Oo, kaleye geç. Kaleye geç kanka. Yalnız onu step eksi. Yenildik. Adam bizi kolaylıkla alır.
Kral tacını bas.
Kanka bu çok zor ya.
İşimiz bitti.
Heykel kule de yok bir de.
Bence işimiz bitti.
Yok ya abi.
Adam bizden gidiyor.
Abi madenciler gidiyor. Aa. Oha.
Ne yapıyor bu?
Kanka. Bu ne? Okçular.
Ya nereye gidiyor?
Abi bu ne ya? Can yağmuruna bassam. Ye ye ye. Ne oldu lan? Abi. Adamın işi bitti.
Mızrak attı kaleye.
Kanka. Burada vallahi bütün...
Kaleye mızrak at. Kaleye.
Gerçekten mi?
Ne olacak? Kanka ben bir şu zehirleri çekeyim.
Bu saldırıyor mu?
Tamam, hem de bizim adamlar can alır. Vallahi bütün özellikler burada gidiyor.
Tamam.
En kötü şansım.
Altın okçu.
Kanka. Abi oyundaki tüm eşyalar. O adam vallahi oyunda bütün eşyaları sıkar. Neden mi? Sen git, annem geliyor. Sen de git, ben gideceğim. Kanka adam minnak okçuyu seçmiş.
Şimdi okçusu çok minnak.
<laughs> Kanka hacker.exe biraz zor kanka.
Ne diyor?
Yine mi altın okçu lan? Oy 200 vurdu. Kanka hem hasar atıyor hem de sen oh Grifon.
Aa, Ananı.
Ananı.
Grifon.
Ananı.
Grifon.
Ananı.
Grifon, Grifon, Grifon.
Kanka bekle, bir şey al, bir şey al. Para yetiyor mu? Kaçmış baba?
Yetmiyor, yetmiyor.
40.
Klan klan.
Kanka finalde ve bu işleme. Abi. Run mist from exit. Kanka abi adam bana tek atar. Tek atar bu arada.
Çok büyük.
Hadi Mary'i de harcıyorum gidiyor.
Abi nereye yazmasaydın?
Aman. Abi adam vallahi hacker. Neden mi? Kanka bizim Mary bir saniyelik hasar veriyor. Aslında Mary hasar vermiyor. Can iyileştiriyor.
Ne? Neden? Ne?
Oo tamam, burada güvendeyim. Burada güvendeyim. Burada güvendeyim. Burada güvendeyim.
Bir kale itiyor.
Kanka.
Hacker ne?
Kanka bu ne ya? Abi ben şu kılıççı özelliğini basacağım ama.
Ne diyor?
Aha. There to help. Kanka abi.
Minnak okçu var.
Hacker valla.
Emir bak minnak okçu.
Arkadaşlar kardeşim konuşuyor. Şu finali öldürsek.
İşimiz bitti.
Abi finalde çok zormuş ya. Abi şu hacker özellikle en zorları. Bizim adamlar tabi mızrak atmıyor ya.
Abi burada dev çağırsaydın.
Yuu. Kanka benim işim bitti. Benim işim bitti. Vallahi benim işim bitti. Bir de hacker ya. En zoru. Aha yenildik gittik.
Ne diyor?
Yenildim.
Peki. Kanka video bugünlük bu kadardı. Çöp adamda hacker.exe ile kapışıyorsunuz. Bütün özellikleri almalısınız hadi. Çöp adamdasınız. İyi şans.